Hoş geldiniz. Transfer inceleme videolarında Niko Janković'ten bahsetmeye çalışacağız. Oyuncunun profilini Football Manager sınırlarını aşmadan değerlendirmeye çalışacağız. Tabii bir taraftar olarak da olan ya da olmayan, şu an anlaşıldı dendi, askıya alındı dendi vesaire. Onunla alakalı diğer videolardan farklı olarak birkaç kelam edeceğim. Şimdi öncelikli olarak biraz diğer videolarıma göre yayık bir şekilde oturduğumu görebilirsiniz. Küçük bir kaza geçirdim. Sol ayağım alçıda, parmağımda kırık var. Bir ara video falan da gelmedi. Ağrısızı, bilgisayar başına da rahat duramıyordum. Ee, o yüzden biraz ara verdik. Şu an geri döndük diyelim sahalara. Dikkat edin kendinize. Ufak tefek <laughs> kazalar geçirebiliyorsunuz evde dahi olsanız. Şimdi dönelim Niko Bey'e. E, Niko Janković'in profili oyun başında yüz on sekiz mevcut yetenek ve potansiyel yetenek de yüz otuz dört. Bütün profili sabit. Ama ben burada bir sezonluk ilerlemiş halini gösteriyoruz. Oyun yirmi dört yaşında başlıyor. Şu anda yirmi dört yaşında zaten ama profilinde gelişmeler olduğunu gördüm. Birazdan bakacağız. Düzenli olarak oynatıldığında, doğru rol verildiğinde de skor katkısının da oldukça iyi olduğunu görüyoruz. Yani elli maçta otuz üç gol, on yedi asistlik üst düzey bir katkı var. E, tabii bu kullandığınız taktik ve kullandığınız mevkiye bağlı olarak değişiyor. Oyuncunun profiline baktığımız zaman atletizmi düşük ama teknik kapasitesi üst düzey bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Kısaca e, ya profil olarak şunu söyleyebiliriz. İrfan Can Kahveci profilindeki bir Hırvat oyuncu diyebiliriz. Ayağı düzgün, duran top kullanma becerisi var. Serbest vuruşları korneri kadar etkili değil ama yine onun da iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bitiricilik noktasında etkili ama atletizm konusunda eksikleri var. Bir de şunu söyleyebiliriz. İrfan Can Kahveci'den artı olarak hava toplarında da bir hakimiyeti olduğunu söyleyebiliriz. Boylu postlu bir oyuncu, zıplama on beş ama kafa vuruşu çok etkili değil ama yine de hava toplarına bir becerisi olduğunu söyleyebiliriz. Oyuncunun raporlarına göz atalım. Son zamanlarda antrenmanlarda iyi gidiyormuş. Çoğu Süper Lig takımının kadrosunda mutlak görmek isteyeceği bir isim. İstikrarlı bir oyuncu. Orta yapma becerisi çok yüksek. Birkaç mevkide verimli olabiliyor. Son zamanlardaki performans iyiymiş. Kararlı bir karakteri var. Özellikle şutlarında tekniğini çok iyi kullanıyormuş. Uzaktan şut on beş ama teknik tek olarak baktığımızda on üç. Ee, burada takımla da iyi anlaşıyormuş. Negatif raporlarda ne var? Ağır bir oyuncu. Evet, zaten bahsettik. Atletizmi zayıf bu oyuncunun. Gizli özelliklerine bakalım. yüz yirmi yedi mevcut yeteneğe ulaşmış. Oyun başında yüz on sekizdi. Yani dokuz puanlık bir yükseliş Yükseliş, yani on puan yükselmiş diyebiliriz. yüz otuz dört bir sene daha oynasa yüz otuza falan gelir. Belki yüz otuz dördü bile fullleyebiliriz. Ha, profilde çok büyük değişiklik olur mu? Olmaz. Burada hız hızlanma, pardon hız bir puan artmış, yedi idi. İşte çeviklik biraz artmış. Uyum iyi, hırs on beş. Ya uyum neye göre bilmiyorum. Football Manager'da bunu da ilerleyen günlerde belki bir gün bir canlı yayın vesaire bir şey olur. Onu da tartışırız. Yani uyum, oyuncunun neyine göre uyum yapıyorsunuz? Oyuncu Hırvatistan'dan başka bir yerde ol, oynamamış. Başka bir takıma uyumundan mı bahsediyor bu? Yurt dışındaki uyum, yani başka bir coğrafyaya, başka bir takıma gittiği zamanki uyum mu? Biraz sinirliyim, o yüzden böyle şeylere <laughs> takılıyorum. Aidiyet duygusu evet düşük olabilir. Yani kendi profesyonel kariyerini düşünüyordur. Çünkü Hırvatistan'da da takım değişiklikleri olmuş. Profesyonellik çok yüksek değil işte ama sıkıntı çıkaracak seviyede değil. Süreklilik çok iyi, önemli, maç formu çok yüksek değil. Sakatlanma eğilimi de dokuz, ara ara bize sıkıntı çıkartabilir. Oyuncu her iki ayağını da kullanabiliyor. Ee, bu bize sahada da çok yönlülük veriyor. Sol açık, forvet arkası ve sağ açıkta oynama becerisi var bu oyuncunun. Ee, oyun karakteristikleri: boş alanlara koşu yapar, kaleyi uzaktan yoklar, sert şutlar çeker, gelişine şut çekmeyi dener, sol kanattan içe kat eder. Yani oyuncu şut çekmeyi seven, rakip kaleye ortada pozisyon yokken tehlike yaratmayı seven bir oyuncu. Geçmişine de bakalım mı? Dinamo, sonra kiralık dönemi gelmiş ve Rijeka'da şu an forma giyiyor. Bu, yani burada da otuz iki maçta yirmi üç gol on bir asist ligde oldukça da etkili performans göstermiş. Forvet arkasında ofansif orta saha hücum olarak değerlendirdim bu oyuncuyu. Tabi bitiricilik vesaire de fena olmadığı için rakip yarı alanda da rahat pozisyon bulabildiğimiz için bu skorları yapmış. Şimdi gelelim bir taraftar olarak duruma. Ee, gözlemci vesaire falan hiçbir şeyim yok. Hiçbir bilgim yok. Sadece oyuncuyu gördüm. Transfermarkt'taki profiline baktım. Takımına baktım. Mesela bir iki, bunun haricinde hiçbir şey yok bende. Onu belirteyim. Bir kulüp başkanı tutup biz sol kanada bir dünya yıldızı getireceğiz vesaire gibi konuşmalar yaptıktan sonra e, böyle çok büyük bir beklentiye soktuktan sonra tutup Niko Janković transferini bile açık, yani açıklayamadılar. Askıya alındı vesaire, ne kadar doğru bilmiyoruz. Yağız Sabuncuoğlu'nun e, paylaştıklarına güvenerek bunu söylüyorum. E, ama tabii ki de anlaşma şu zamanda bazı şeyler gizli kalmaz. Şimdi Niko Janković profil olarak baktığımız zaman bir dünya yıldızı değil. Ama bölgesel olarak Hırvatistan'da bilinen bir oyuncu olduğu kesin. Bunun yanı sıra oyuncu kulübündeki en değerli iki oyuncu. Yani Rijeka'da iki tane bonservis bedeli olarak yüksek olan iki tane oyuncudan birisi Niko Janković. Yani demek ki takımında değerli oyuncularından birisi. Ama e, başkan Taraftarları gereksiz bir beklentiye soktuktan sonra transfer açıklanmadan Niko Janković gibi bir transferin açıklanacak olması işte açıklanamıyor bu yüzden. Yoksa Niko Janković kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ben. Ha, oyuncu iyidir kötüdür bu başka bir şey ama yani taraftarın hayır gelmesin olmasın dediği bir oyuncu olmasının tek bir sebebi bir yıldız oyuncu getireceğiz, dünyaca ünlü bir yıldız getireceğiz dedikten sonra girilen suskunluk. Bir tane yıldız transfer yapılsaydı Niko Janković de açıklanırdı, bir problem olmazdı. Ama bu süreç yönetilemediği için veya herhangi yönetebilen bir şey olmadığı için de böyle bir problem var. Ee, Janković gelir gelmez bunlar başka bir konu ama daha oyuncu kulüpten kapıdan girmeden taraftar tepkiyle karşılaşıyor. Profil olarak da e, yani sağ kanatta oynatılmış, sol kanatta oynatılmış ama genellikle on numarada, yani merkezde, forvet arkasında oynatılan bir oyuncu. Zaten e, hani içe de devrilerek oynama becerisi olan ama genellikle forvet arkasında tercih edilen bir oyuncu. Zaten ya bu oyuncu profili geliştirilir geliştirilmez. Profil üstünden söylüyorum. Belli ki en belirgin özelliği atletizmi değil. Elimizde zaten böyle bir oyuncu var. İrfan Can Kahveci var. Zaten takımın atletizm konusunda bir eksikliği varken, ön alanda atletizm aranırken yine benzer tipte bir oyuncuya neden gidildi? Ha, İrfan'ı gençleştireceğiz vesaire. E zaten İrfan var elinde, onunla oyna. Yani bir çok büyük bir belirsizlik var. E bu biraz can sıkıyor. Ama F M'de Niko Janković gelirse oynarsınız. Dünya sev- dünya starı seviyesinde olmayacak. yüz otuz dört potansiyel, potansiyel yeteneğine ulaştığı zaman da çok rahat bir Avrupa kulübüne satabilirsiniz. Teknik ve zihinsel olarak kötü değil oyuncu. Hatta e, iyi bile diyebiliriz. Ama tabii ki de ya yüz otuz dört potansiyel yetenek puanı var ama teknik ve zihinsel olarak çok iyi. Çünkü oyunda en fazla gelişim puanını fiziksel özellikler alıyor arkadaşlar. Bu oyuncunun hızı on beş, çeviklikte on beş olsaydı, hatta size uygulamalı gösterelim hemen. yüz yirmi yedi mevcut yetenek. Gelelim hemen düzenlemeye başla. yüz yirmi yedi burada da görüyorsunuz. Çeviklik on beş yaptık, hızda on beş yaptık ve sonra dedik ki düzenlemeyi durdur. yüz elli gördünüz değil mi şurada? Önerilen mevcut yetenek yüz elli oldu. Yani az önce yüz yirmi sekizdi bu. Hani mevcut yetenekle önerilen mevcut yetenek hani aslında bu olmalı gibi biraz daha gelişmiş özellikleri gibi düşünün. Şurada yüz elli olması gerekiyor. Burada da oyuncunun profili bazı konularda hani geliştiriliyor. Sonra çok hızlı geriye niye düşüyor diyoruz. İşte burada mevcut yeteneği yüz elli yapmazsam, potansiyel yeteneği de yüz elliye çıkarmazsam bu oyuncu böyle oluyor. Yani on üç puanlık artış oldu. Şurada iki özelliği on beş yaptık. sekizden E tabi biraz fazla puan arttırdık ama şu an mesela elit seviyede bir oyuncu oldu. Ligimiz için Avrupa'da da çok iş yapabilecek ama tabi burada tekrar eski haline getirelim bunları. Evet, bizim de ayarlarımızla oynadılar ya. Vallahi billahi biz de böyle içerik yapmazdık ama bizim de ayarlarımızla oynandı. Evet, şimdi bunu sekiz yapınca şöyle bakalım. yüz yirmi yedi oldu. Niye yüz yirmi yedi oldu? Çünkü çeviklik biraz düştü burada. yüz yirmi sekizdi. Demek ki çeviklik tam sekiz değildi. sekiz nokta iki, sekiz nokta dört civarı bir şeydi. Biz direkt, direkt onu sekize çektiğimiz için böyle oldu. Hız da muhtemelen sekiz değildi. yedi nokta altı ya da yedi nokta sekizdi. Burada sekiz gözüküyordu. O yüzden bu yükselmiş, bu düşmüş gözüküyor. Neyse, buraya böyle kafanızı karıştırmayalım. Oyuncu gelsin gelmesin bunlar farklı konular. Oyuncunun profili Football Manager'da her zaman iş yapar ama bir taraftar olarak da çok böyle üstelemeden yüzeysel olarak duygularımı anlatmaya çalıştım. Gelen transferlerinde kendi elimizle nasıl itibarsızlaştırıldığını gösterdik. Ee, evet arkadaşlar, bu durumla alakalı sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Enteresan bir durum çünkü. Ya transfer açıklanır açıklanmaz. Dediğim gibi o farklı bir konu ama açıklanamadı. Askıya alındı deniliyor Devin Özek tarafından. Yağız Sabuncuoğlu'ndan aldığımız habere göre bunu yorumluyoruz. Ee, yani herhalde oldukça güvenilir olduğunu da düşünüyorum ben. Siz de durumla alakalı yorumunuzu gerçekten merak ediyorum. Bu çocuk yürür gider. Satarsınız bu çocuğu. on beş yirmi milyon euro para da kazanırsınız ama transfer gerçekleşecek mi göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.